Tamam. Edirne'den selamlar. Şimdi ceviz ağacına e, yarma ceviz aşı yapacağız. E, anacımız çöğür, çekirdekten çıkma. Bu da Chandler kalemimiz. Kalemi hazırlamaya başlıyoruz. Bunu böyle iki tarafta keseceğiz. Kameraman da kızım.
Gayet güzel.
Bak şimdi böyle tek hamlede kesiyoruz. Dümdüz böyle planyeden çıkmış gibi olacak. Burasını da aynen böyle kesiyoruz. Dümdüz oluyor bak. Kelebek gibi uçacak o kestiklerimiz. Tamam mı? Bak şöyle. Tam dümdüz oldu. Şimdi şurasını yaracağız. Skalpeleyle hafiften aralatıp kalemi yerine koyacağız. Gördün mü? Burası tam sıfıra sıfır oturdu. Şurası. Tam sıfıra sıfır oturdu. Şimdi e, bantla saracağız. Bantımız da burada. Şurasını aralık bırakıyoruz. Sarmıyoruz o tarafı. Hı hı. Alttan da kesit attık zaten acı suyu akması için. Bir de şimdi şöyle heh, şurada bir kesit attık. Şimdi şu aralığa böyle toprak girmesin diye bu kabuğu koyacağız. Şunu şöyle İkbal burasını da göster. Şurasını da. Şu boşluğa toprak girmesin diye böyle kabuk koyuyoruz buraya bak. Bak. Gördün mü? Şimdi burası tamam. Ee, şurayı poşete geçireceğiz. Bu kaçlık? on üçlük poşet. Sonra toprağı dolduracağız. Nemli toprak.
Çubuk. Çubuk nerede çubuk?
Şunu mu istedin?
Ha evet evet. Şimdi dibine dolgu yapacağız şurayı. Yastık yapacağız şöyle bir kaymasın aşağıda. Alt tarafını sıkıştıracağız. Hava almasın diye o çatlağı kestik orada. Şu dibinin şuralarının çok iyi do- dolması gerekiyor. Hava almaması için. Ondan sonra üzerine koyduğumuz toprağı fazla sıkıştırmayacağız. Yukarısı gevşek olacak ondan sonra. Şöyle. Onu da şuradan şunu keseceğiz böyle. Su tut nerede? Aşımız bitti. Hayırlı olsun. Edirne'den selamlar.
Haydi hayırlısı olsun.
Takipte kalın.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.